Dijital CEO ile Teknoloji Sohbetlerinden merhaba. 62. bölümde enerjik bir bölüm hazırladık. Çünkü konuğum gerçekten tanıdığım en enerjik insanlardan biri sevgili İhsan Elgin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Seninle konuşurken çok hızlı hızlı konuşmam lazım, hızlı hareket etmem lazım, hızlı işler yapmam lazım. Nasıl, iyi gidiyor muyum?
İyi, çok iyi. <laughs> Benden hızlısınız vallahi. <laughs>
İhsan, şaka bir yana gerçekten seninle çevik olmayı, hızlı olmayı, seri olmayı, velhasılı kelam bu hayatta çok üretken ve seri işler yapmayı öğrendik. Onun için de seni bugün programa davet ederken dedim ki İhsan'la ilgili bir kelime olsa dedim ne olurdu? Hız aklıma geldi. Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur.
Sen kendini her ne kadar problem çözen diye tanımlasan da ben seni hız, Speedy Gonzales gibi girişimcilik dünyasının lokomotifisin. İhsan, bana konuk olduğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izleyenlere seni tanıtmaya çok çok gerek yok. Seni herkes her yerde görüyor. Ama ben senin bilinmeyen özelliklerinle tanıtmak istiyorum. Senede kaç tane TEDx videosu izliyorsun?
Valla şu anda günde bir tane izliyorum. Ortalamam tabii ki 365 değil. Biraz kaybım var. 250'lerde. 250, evet.
250'lerde.
Evet.
Peki ben seni her gördüğümde bir kahve içerken bile yeni bir şey öğreniyorum. Bu kadar çok video izleyip bu kadar çok kitap okuduğun için mi birikiyor?
Esasında benim inanılmaz bir merakım var. Yani bu merakta videolar birikiyor ama insanlardan öğreniyorum ben. Sizin gibi önemli insanlarla çok sohbet etme şansım oluyor ve o sohbetlerimin hiçbirinde öylesine sohbetten daha öte sizdeki bilgiyi çalmak üzerine sohbetler yapıyorum. Ve o bilgiyi de sonra başka yere taşıyorum.
Senin sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de çok açık sözlüsün. Bak, bilgiyi çalmak, aslında yani çalmak kelimesi tek başına bizim kültürümüzde kötü bir şey ama bilgiyi çalmak çok kutsal bir şey.
Evet. Yani siz bir değer yaratmışsınız.
Çok.
O değeri ben kendime alıp başkasına da transfer etmeye çalışıyorum.
Ve bunu çok iyi yapıyorsun. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten hani bir yerde aldığın bilgiyi başka iki bilgiyle birleştirip doğru ortamda, doğru yerde, doğru zamanda o kadar güzel kullanıyorsun ki hepimiz bundan çok faydalanıyoruz. Peki TEDx videoları deyince bizi izleyenlere gel bir öneri bırakalım. Şimdiye kadar izlediğin bu kadar yüzlerce, binlerce video içerisinden mutlaka izlenmeli dediğin bir tane.
Think, Grow and Rich diye bir, biliyor musunuz? Napoleon Hill. Bu beyefendi yaşamıyor zaten, eski ünlü bir yazar. Bunun dünyadaki en zengin, en meşhur 500 kişiyle yaptığı röportajları toplayıp yarattığı bir kitap var.
Kitap biraz belki yanlış anlaşılmış, zengin olmanın yolu gibi ama esasında kitap onu anlatmıyor. Bununla ilgili 3 tane video var. Ben bunların izlenmesi taraftarıyım. Çünkü insanların zenginleştirici, her şeyi zenginleştirici düşünce modelini kazanmaları için çok faydalı.
Bir diğer konu seninle tartışmak istediğim, şimdi girişimcilik konusu ben 2011'den itibaren çok yakın duyduğum bir konuydu. Biz boynu bükük bir kenarda ya herkes girişimci oluyor, biz girişimci olamayacağız derken imdadımıza sen yetiştin. Dedin ki bir dakika, bir dakika, bir dakika, üzülmeyin. Kurumiçi girişimcilik, girişimci kurumlar diye kavramlar var dedin. Biraz da istersen kurumda girişimci nasıl oluruz bize onu anlat.
Esasında bu serüven sizden hemen biraz önce de benim başladığım bir serüvendi. 2007 yılından itibaren girişimcilikle uğraşıyorum. 2007'den önce de kurumsal hayattaydım zaten. İki hayatı bilmenin de getirdiği bir avantaj da bir gün bir şirket bize geldi, dedi ki ya bu girişimcilerin yöntemlerini şirketin içine transfer edemez miyiz? Ben de ayda bir, iki ayda bir Silikon Vadisi'ne gidiyorum. Oradaki bizim üstad olan insanlara diyelim, Steve Blank gibi meşhur insanlar, bunları sorduğumda bunun ismi Corporate Entrepreneurship dediler. Kurumiçi girişimcilik diye bir kavram var dediler. Ve ben bunun üzerine oradaki öğrenmeye çalıştım. Ve öğrendiğimiz şey şuydu, konuyu ikiye bölünüyor. Bir tanesi girişimcilerin çalışma metotlarını şirketin içine taşımak. Yani nedir o? Minimum kaynakla, minimum zamanda birçok test yapmak, varsayım testiyle ilerlemek. İkincisi de girişimcilerle birlikte çalışmak. Bu iki kavramın toplamı bize girişimci kurum yapıyor. İçeride ve dışarıda. İçeride hepimiz bir intrapreneur, iç girişimci olabiliriz. Bu ne demek? Yaptığımız işin dışındaki fırsatları kollamak, problemleri görüp onlara fikirler üretmek, bunu hayata geçirmek için şirket içinde network geliştirmek. Bu esasında bir iç girişimci kavramı. O yüzden de biz core alanımız dışında, ana alanımız dışındaki alanlarda işler yapmayı kurumun içindeki girişimcilik olarak adlandırıyoruz. Ama buradaki önemli fonksiyon şu, biri bir fikir doğurduğunda alıp onu başkasına ver, al buyur projeyi sen yap değil de kişi kim fikri doğurduysa alıp onu bir yere kadar götürebilmesi esasında.
İyi ki bunu Silikon Vadisi'nde öğrenmişsin. Bilgiyi çalıp bizlere getirmişsin. Gerçekten sana bu konuda da minnettarız. Çünkü plazalardaki beyaz yakalıların gerçekten bir parça ruhunun canlanması, enerji dolması, çevik işler yapabilmesi adına imdadımıza yetiştin. Senin sayende birçok büyük şirkette kan deveranı arttı ve bizler de daha kendimizi iyi hisseder olduk. Bak bugünkü gibi bir ortak çalışma alanına geliyoruz. Buralarda ofisler kiralıyoruz, tutuyoruz, şirketimizi temsil ediyoruz, markalarımızı anlatıyoruz ve açıkçası kendimizi bir girişimci kadar iyi hissediyoruz.
Evet, bu fark çok fark ediyor. Şirketlerdeki değişim inanılmaz.
Evet. Sevgili İhsan, çok teşekkür ederiz. Bugün seninle beraber hem hızı, çevikliği hem de girişimi, girişimciliği, kurum içi girişimciliği anlatma fırsatı buldum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Dijital CEO ile Teknoloji Sohbetlerinden hoşça kalın.